Değerli yarışseverlerimiz, 4 Eylül Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda sezonun 38. yarış gününde 10 koşulu bir program ekranlara gelecek. Birinci altılı ganyan birinci koşuyla birlikte saatler 16.45'i gösterdiğinde başlayacak. İkinci altılı ganyansa 5. koşuyla birlikte saatler 19'u gösterdiğinde start alacak. Şimdi idman pisti programımızı ekranlarınıza yansıtıyoruz. Bir numaralı İzbırak iç pistte çalıştı. 400'ünü 29.7 yaparken 200'ünü 14.20'lik bir sprint gerçekleştirdi. Bu safkan Ercan Çankaya ile yarışa katılacak. 2 numaralı Bersun Ateşi 2 Eylül'de kenter yaptı. Bersun Ateşi Mehmet Kaya idaresinde yarışa katılıyor. 3 numaralı Adahan Ankara'da çalıştı. Dıştaki safkanlı içte derdi yok vardı. Binini 1.11.2, 400'ünü 28.5 ile tamamladı. Mustafa Kemal Kumbasar'la yarışa katılacak Adahan. 8 numaralı Yurthan iç pistte çalıştı. 400'ünü 27.5, 200'ünü de 13.5'lik bir sprint yaptı Yurthan. 9 numaralı Sür Soylum Emircan Avşar'la yarışa katılacak. 600'ünü 43.5, 400'ünü 28.5'lik bir iş gerçekleştirdi iç pistte. 10 numaralı Ardeşen Bey 3 Eylül'de kenter yaptı. 10 numaralı Ardeşen Bey Burak Averbak idaresinde yarışa katılacak. 1 numaralı Abakay Kızı iç pistte çalıştı. 400'ünü 29.7'lik, 200'ünü de 14.8'lik bir sprint yaptı. 3 Eylül'de 1 numaralı Abakay Kızı Müslüm Çelik'le yarışa katılacak. 5 numaralı Daraba dıştaki safkan içte gün bilen vardı. 1200'ünü 1.22.7, 1000'ini 1.09.7, 400'ünde 27'lik bir galop yaptı. Bu safkan Daniel Kaya ile yarışa katılacak. 7 numaralı Gelin Kaya sentetik pistte 2 Eylül'de sprint yaptı. 400'ünü 27.3 ile tamamladı. Bu safkan Ali Kaçmaz'la koşuya katılacak.
9 numaralı Gün Bilen, içteki safkan dışta Daraba vardı. 857 400'ü 27 oldu 30 Ağustos'taki galobunda. Gün Bilense koşuya Akın Sözen'le katılacak. 10 numaralı Lider Joker Ercan Çankaya idaresinde yarışa katılacak. 858.5 400'ünü 28 yaptı. 10 numaralı Lider Joker. 11 numaralı Neniş iç pistte çalıştı. Gökhan Yıldız'la yarışa katılıyor. Binini 1.13.2, 400'ünü de 28.3 yaptı bu işinde 11 numaralı Neniş. 12 numaralı Orman Esintisi 2 Eylül'de galop yaptı. 600'ünü 44, 400'ünde 29.4 yaptı. Harun Çanakçı ile yarışa katılıyor. 1 numaralı Makaracı Çocuk iç pistte 2 Eylül'de sprint yaptı. 400'ü 23.3 oldu. Makaracı Çocuk Ercan Çankaya idaresinde koşuya katılacak. 3 numaralı Lions Rose Daniel Kaya ile yarışa katılıyor. 2 Eylül'de galop yaptı. 600'ünü 39, 400'ünü 25.6 ile tamamladı. 4 numaralı Kaynarca 600'ünü 37.7, 400'ünü 24.8'lik bir iş gerçekleştirdi. İç pistte çalıştı. Harun Çanakçı ile yarışa katılacak. 5 numaralı Triple Huge Ankara'daki çalışmasıyla ekranlara yansıyor. 1200'ünü 1.16, 1000'ini 1.03.25, 400'ünü de 25 yaptı Triple Huge. Bu safkan yarışa Mustafa Kemal Kumbasar'la katılıyor. 5 numaralı Grey Cloud iç pistte çalıştı. 2 Eylül'deki galobunda 600'ünü 38 ile tamamlarken 400'ünü 24.8 ile tamamladı. Özgür Gönültaş'ta yarışa katılacak. 2 numaralı Magic Rock iç pistte çalıştı. 2 Eylül'de 600'ünü 36.8, 400'ünü 24.5 yaptı. Magic Rock Mehmet Kaya ile koşuya katılıyor. 3 numaralı Megaloman iç pistte çalıştı. 2 Eylül'deki galobunun 600'ünü 37, 400'ünü 23.8 yaptı. Hışman Çizik'le koşuya katılacak Kırsafkan. 5 numaralı Ball of Love Gökhan Gökçe ile yarışa katılacak. Sentetik pistte çalıştı. 1200'ünü 1.14, 1000'ini 1.01, 400'ünü de 24 ile tamamladı Ball of Love.
6 numaralı Chaotic iç pistte çalıştı. 400'ünü 24.8'lik, 200'ünü de 12.3'lük bir sprint yaptı 3 Eylül'de. Bu yarışa Gökhan Kocakaya ile katılıyor Chaotic. 2 numaralı Zaldır sentetik pistte çalıştı. 2 Eylül'de galop yaptı. 600'ünü 41, 400'ünü 25.7 ile tamamladı. Ercan Çankaya ile koşuya katılacak Zaldır. 3 numaralı Vivaldi Storm iç pistte çalıştı. 800'üne 49.8, 400'ünü 24.2 yaptı. 2 Eylül'de Gökhan Kocakaya ile koşuya katılıyor Vivaldi Storm. 4 numaralı The Last Line, o da iç pistte çalıştı. 31 Ağustos'ta 800'ünü 49.5'lik, 400'ünü de 23.8'lik bir galop yaptı. Akın Sözen idaresinde koşuya katılıyor The Last Line. 5 numaralı Lagun ekranlarda Ankara'da çalıştı. 600'ünü 37.9 yaparken 400'ünü 24.7 yaptı. 2 Eylül'deki galobunda 5 numaralı Lagun Ali Kaçmaz'la koşuya katılacak. 7 numaralı Alto Özcan Yıldırım'la koşuya katılacak. İç pistte çalıştı. 2 Eylül'de 600'ünü 39.5 yaptı. 400'ünü 26.3. 8 numaralı Yaşama Sevinci de iç pistte çalışan safkanlardan biriydi. Işman Çizik'le koşuya katılıyor. 2 Eylül'de galop yaptı. 600'ünü 38 yaptı. 400'ünü 24.4. 8 numaralı Yaşama Sevinci. 4 numaralı Black Grape ekranlara geliyor. Samet Erkuş da yarışa katılıyor. 600'ünü 40.5 yaptı. 400'ünü 26.4 sentetik pistte çalıştı Black Grape. 6 numaralı Daisy Furkan Yüksel'le yarışa katılacak. 3 Eylül sabahında kenter yaptı ekranlarda Daisy. 8 numaralı Hecemine dıştaki safkan kır safkan, içte ise Makaron vardı. Hecemine Gökhan Kocakaya ile yarışa katılırken 400'ünü 26.3, 200'ünü 13.5'lik bir sprint yaptı 3 Eylül'de. 10 numaralı Kaynar Cercan Çankaya ile yarışa katılırken 2 Eylül'deki yaptığı kenteri ile ekranlarda.
11 numaralı Makaron içteki safkan dışında Hecemine vardı. 426.3, 213.5'lik bir sprint yaptı. 3 Eylül'de Makaron Mert Ali Solmaz idaresinde yarışa katılıyor. 12 numaralı Melike Nur ekranlara geliyor. Ali Kaçmaz da yarışa katılıyor. 3 Eylül'de sprint yaptı. 428, 214 oldu Melike Nur'un. 2 numaralı Miss Perfect dıştaki safkan, içte ise Koşal vardı. 424.8, 211.7'lik bir sprint yaptı. Miss Perfect Hışman Çizik'le koşuya katılıyor. 3 numaralı Ferhan iç pistte 2 Eylül'de sprint yaptı. 423 oldu. Gökhan Kocakaya ile bu koşuya katılacak 3 numaralı Ferhan. 4 numaralı Azmantor ekranlarda iç pistte çalıştı. 1200'ünü 1.15.6, 1000'ini 1.03.8, 400'ünü 26 yaptı. Bu safkanın jokeyi ise Özcan Yıldırım. 5 numaralı Flamboyant 2 Eylül'de galop yaptı. 600'ünü 38.3 ile tamamlarken 400'ünü 24.8 ile tamamladı. Samet Erkuş da yarışa katılıyor Flamboyant. 6 numaralı Line of Babylon iç pistte çalıştı. Müslüm Çelik'le yarışa katılacak. 2 Eylül'de sprint yaptı. 423.5 oldu Line of Babylon'un. 8 numaralı White Noble Burak Averbak'la yarışa katılacak. 636, 400'ünü 23.5'lik bir galop yaptı 2 Eylül'de. 9 numaralı Nesli Şen Emircan Avşar'la koşuya katılacak. Sentetik pistte 3 Eylül'de sprint yaptı. 600'ünü 37, 400'ünü 24, 200'ünü 11.7 ile tamamladı Nesli Şen. 10 numaralı Tam Altın sentetik pistte çalıştı. Berkant Gökçe idaresinde koşuya katılıyor. 2 Eylül'de 637.3, 400'ünü 24.3'lük galop gerçekleştirdi. 1 numaralı Aslan Soylu iç pistte 2 Eylül'de galop yaptı. 600'ünü 41.5, 400'ünü 26 ile tamamladı. Özcan Yıldırım idaresinde koşuya katılacak Aslan Soylu. 3 numaralı Duman sentetik pistte çalıştı. 2 Eylül'de sprint yaptı. 400'ünü 26.7 ile tamamladı. Gökhan Kocakaya idaresinde yarışa katılıyor Kır Safkan 3 numaralı Duman.
4 numaralı Gizmo Ankara'da çalıştı. İçteki safkandı bu. Dışta dar yüzü vardı. Gizmo Burhan Kılınç'la yarışa katılacak. 855.5 428'lik bir iş gerçekleştirdi 1 Eylül'de. 5 numaralı Kral Onur Mehmet Kaya ile koşuya katılacak. Sentetik pistte 2 Eylül'de galop yaptı. 858 ile 430 ile tamamladı Kral Onur. 6 numaralı Bolkar'da iç pistte 30 Ağustos'ta çalıştı. 1000'ini 1.09, 400'ünü 28 ile tamamladı. Harun Çanakçı ile koşuya katılıyor Bolkar'da. 1 numaralı Şahin Semih sentetik pistte 2 Eylül'de çalıştı. 639.8, 400'ünü de 25 ile tamamladı. Müslüm Çelik'le bu koşuya katılacak Şahin Semih. 2 numaralı Bodrum Kalesi iç pistte 2 Eylül'de galop gerçekleştirdi. 855.8 ile 400'ünü 28 ile tamamladı. Yine Hışman Çizik idaresinde koşuya katılacak Bodrum Kalesi. 4 numaralı Hilal Eda sentetik pistte çalışmasıyla ekranlara geliyor. 600'ünü 44.5 yaparken 400'ünü 28.6 ile tamamladı. Hilal Eda'nın jokeyi İlker Soyat. 5 numaralı Şahin Şevket son yarışında olduğu gibi Gökhan Kocakaya ile yarışa katılıyor. 3 Eylül'de sprint yaptı. 429.5, 215 oldu Şahin Şevket'in. 6 numaralı Bir Ömür iç pistte çalıştı. 1200'ünü 1.25.2, 1000'ini 1.10.3, 400'ünü 27.5 ile tamamladı. Bir Ömür Ercan Çankaya ile yarışa katılıyor. 7 numaralı Reisoğlu iç pistte 1 Eylül'de galop yaptı. 855.5, 400'ünü 27.8 ile tamamladı. Mehmet Kaya ile yarışa katılacak Kırsafkan 7 numaralı Reisoğlu. 3 numaralı Aslı Şahane 600'ünü 42 yaparken 400'ünü 28.2'lik bir galop gerçekleştirdi. Gökhan Gökçe ile yarışa katılıyor. 4 numaralı Ateşin Gözü ekranlarda, dıştaki Al Safkan 600'ünü 40.3, 400'ünü 25.3, 200'ünü 12.8'lik bir sprint yaptı 3 Eylül'de Ateşin Gözü Semater Kuş'la yarışa katılıyor. 6 numaralı Gül Hatçe Ankara'da çalıştı. 31 Ağustos'ta 857.6, 400'ünü 28.5 ile tamamladı Gül Hatçe.
8 numaralı Superbird 600'ünü 41.2, 400'ünü 27.6 yaptı. 2 Eylül'de çalıştı. Bu safkan Mehmet Kaya ile yarışa katılacak. 9 numaralı Şen Yüce ekranlara geliyor. İç pistte çalıştı. 2 Eylül'de 600'ünü 42.7, 400'ünü 27.7 ile tamamladı. Danyal Kaya ile yarışa katılacak Şen Yüce. 10 numaralı Tanır Kız Hışman Çizik'le yarışa katılıyor. İç pistte 2 Eylül'de sprint yaptı. 400'ü 26.8 oldu Tanır Kız'ın. 12 numaralı Uğur Perisi Furkan Yüksel'le yarışa katılacak. 400'ünü 27.8, 200'ünü 13.8'lik bir sprint yaptı 12 numaralı Uğur Perisi. Değerli yarışseverlerimiz, 4 Eylül Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda sezonun 38. yarış gününde 10 koşulu bir program ekranlara gelecek. Bol şanslar dileriz. İdman Pisti programımızı izlediniz.